Sınıf biyoloji dersinin ilk yazılısıyla başlıyoruz. Şekilde iki tane bilim insanının fotoğrafı bulunuyor. Bu bilim insanlarının yaptığı çalışma rekombinant D N A teknolojisi üzerine ve rekombinant D N A teknolojisi ile alakalı bize bir takım bilgiler vermiş. Ve bu bilgilerde diyor ki rekombinant D N A teknolojisi genetik materyalin çoğaltılmasını ve başka canlılara aktarılmasını sağlamaktadır. Bu teknolojiyle birçok alanda önemli gelişmeler yaşanmıştır. Bu gelişmeler yaşanan alanlar hakkında bilgi verilmesini istiyor. Şimdi rekombinant D N A teknolojisinin önce ne olduğunu söyleyelim. E, doğada kendiliğinden oluşması pek mümkün olmayan, e, farklı türlerin, e, D N A'larının birleştirilmesiyle elde edilen D N A'lar vardır. İşte bu D N A'ları biz rekombinant D N A teknolojisiyle elde ediyoruz. Bu teknoloji tek başına çalışmıyor. Genetik mühendisiyle birlikte çalışıyor. Genetik mühendisleri, e, bir canlının D N A'sını kesiyorlar ve farklı bir türün D N A'sıyla birleştiriyorlar ve rekombinant bir D N A elde etmiş oluyorlar. Peki bu hangi amaçlarla, hangi alanlarda kullanılabilir? Günümüzde protein üretimi veya hormon üretimi veya antikor üretimi gibi alanlarda kullanılmaktadır. Nasıl yapılıyor onu söyleyelim. Örneğin insanlardaki veya bir başka memeli canlıdaki hormon üreten örnek verecek olursak insülin hormonu, hormonunu üreten gen çeşitli enzimlerle kesiliyor ve bakterilerin genine ekleniyor. Böylece bakteride rekombinant bir D N A meydana gelmiş oluyor. E, artık bu insülin hormonunu tıpkı insan gibi bakteriler de üretiyor. Günümüzde e, birçok biyoteknolojik çalışmada bu şekilde rekombinant D N A teknolojisinden faydalanılmaktadır. İkinci sorumuza bakalım. Bilimsel yöntem basamaklarını sırasıyla yazınız diyor. Hatırlayalım, bilimsel yöntem basamakları neydi? İlk önce bizim bilimsel bir çalışma yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Etrafımızı iyi bir şekilde gözlemlememiz gerekiyor. Daha sonra bu yaptığımız gözlemler sonucunda bir problem tespit ediyoruz ve bu tespit ettiğimiz problem veya durumu biraz daha araştırıyoruz. Bu biraz daha yapılan araştırmalar esnasında ne yapmış oluyoruz? Veri toplamış oluyoruz ve bu e, verinin de, verinin de ne olduğunu söyleyelim. Kayda geçirilmiş gözlem sonuçları veridir. Bu veri toplamadan sonra artık e, tespit ettiğimiz problem ve verisini topladığımız probleme yönelik bir hipotez kuruyoruz.
veya hipotez oluşturma diyebiliriz. Daha sonra bu hipotezimize yönelik bazı tahminlerde bulunuyoruz ve son olarak da kontrollü deneyler yapıyoruz. Bu kontrollü deneyler sonucunda eğer hipotezimizi doğrulayan bir sonuca ulaşmışsak sonuç çıkarıyoruz. Sonuçları analiz ediyoruz ve çalışmayı tekrar ederek bunu bilimsel dergilerde yayınlıyoruz. Ancak kontrollü deneyler sonucunda bizim hipotezimiz desteklenmediğinde ne yapıyoruz? Tekrardan hipotez aşamasına gelip hipotezimizi yeniliyoruz, değiştiriyoruz diyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Bir futbolcu verilmiş. Şekilde verilen futbolcunun maç esnasında koşarken vücut ısısının artmasına bağlı olarak terlemesi ve vücudunun her bir damla ter ile birlikte bir miktar ısıyı da uzaklaştırarak kendisini soğutmaya çalışması canlıların ortak özelliklerinden hangileriyle ilişkilidir diyor. Şimdi biz burada terlemeyi görünce ilk önce aklımıza boşaltım geliyor. Fazla suyun ve tuzun atılması anlamında. Ancak burada şöyle de bir durum var. Terleme ile birlikte vücut her bir damla ter ile birlikte sıvıyı da buharlaştırarak vücudundan ne yapıyor? Kendisini soğutuyor. Yani burada vücudun bir kararlı iç dengesi var. Bu da canlıların ortak özelliklerinden homeostaziye verilecek bir örnek olarak söyleyebiliriz. Bir diğer soruya geçelim. Venüs bitkisinin yaprakları diğer bitki yapraklarından farklı olarak kapan şeklini almıştır. Tekrar edecek olursak Venüs bitkisinin yaprakları kapan şeklini almış. Yani bunun bir adaptasyonu var. İlk aklımıza gelenlerden birisi bu. Bu kapanlar aracılığıyla üzerine gelen sinek, arı, karınca, böcek gibi bitkileri bir tuzak gibi yakalayarak sindirebiliyor. Yukarıda gerçekleşen olayda canlıların ortak özelliklerinden hangilerine değinilmiştir diyor. Şimdi Venüs bitkisinin yapraklarını kapan şeklinde alması canlıların ortak özelliklerinden adaptasyona yani uyuma bir örnek. Daha sonra bununla, bu kapanlar aracılığıyla üzerine gelen sinek, karınca, böcek gibi bitkileri bir tuzak gibi yakalaması bunların uyarılara karşı gösterdiği tepkiye bir örnek. Aynı zamanda e, hareket de etmiş oluyor. E, bunun haricinde ne söyleyebiliriz? Bunları yakalıyor ve beslenme amacıyla kullanıyor. O zaman buraya beslenme de diyebiliriz. Şimdi burada aklınıza şu gelecek. Hocam bunlar bitki değil mi? Fotosentez yapmıyor mu? Evet, fotosentez yaparak ne yapıyor? Ototrof. Yani kendi besinini kendisi üreterek besleniyor. Ancak bulunduğu toprakta bulunmayan azot gibi bazı mineralleri de bu şekilde böceklerden karşılıyor. Heterotrof besleniyor da diyebiliriz.
Son sorumuza bakalım. Bilimsel etik ihlaller neler olabilir diyor. Şimdi bilimsel etik ihlal bir örnekle açıklayınız. Örneğin ben laboratuvarda bir çalışma yapıyorum. Yaptığım çalışmada, yaptığım bilimsel çalışmada bazı hoşuma gitmeyen sonuçları üzerinde oynamalar yapıyorum, değiştiriyorum. Bu etik bir ihlaldir. Veya kendime ait olmayan grafikleri başkalarından alıyorum ve atıfta bulunmadan kullanıyorum. Bu da bir etik ihlal örneğidir. Veya bir anketle alakalı çalışma yapıyor bir öğrenci. Bu anket sonuçlarında herkese gönderiyor ama bazıları boş geliyor. Bunları doluymuş gibi gösterebilir. Bu da bir etik ihlal örneğidir. Veya aynı bilimsel çalışmayı birkaç farklı dergiye makale olarak göndermek, birden fazla çalışma yapmış gibi göstermek etik bir ihlaldir. O makalede çalışmamış kişilerin o makaleye dahil edilmesi, isminin yazılması, böyle akrabalık ilişkileriyle birbirlerinin isimlerini yazdırmaları bilimsel çalışmalara, bu da etik ihlallere örnek olarak verebileceğimiz durumlardır. Bu örnekleri arttırabiliriz ancak şimdilik bu kadarlık yeter.